Merhabalar. Şimdi dersimizde çift yönlü hırka nasıl yapılır bunu uygulayacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar benim elimde bir tane kesilmiş arkamız var. Ön parçamız var. Bir de kollarımız var. Şimdi biz arkadaşlar ben daha önce bunu kesmiştim. Aynısını kalıp olarak kullanacağım ve kumaşa şu anda kendi benzerinde aynı şekilde bu pembe, bu da beyaz şeklinde çift yönlü hırka yaparak size nasıl uygulanacak bunu anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar parçalarımızı gördük. Ön, arka ve kol parçalarımız. Şimdi biz bunu kumaşımıza nasıl yerleştireceğiz? Bunu uygulayalım arkadaşlar. Buradaki püf noktamızdan birisi de bu kolumuzun dikişlerinin birbiriyle denk gelmesi bizim için çok önemli. Evet, sabitleyici dikişimizi dikiyoruz. Ve gördüğünüz gibi bakın kesinlikle kopma, bakın hiç ses gelmiyor gördüğünüz gibi. İstediğim kadar sonuna kadar asılıyorum. Ve bu penye ayağımızın e, kolaylaştırıcı etkisiyle bu şekilde yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şimdi kolumuzu çeviriyoruz arkadaşlar. Hırkamızı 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 yapmış, dikmiş olduk. Şimdi bakın ne kadar muntazam, ne kadar güzel. Kol altında da kesinlikle gördüğünüz gibi bir seferde diktim. Kesinlikle bir sıkıntı, bakın hiçbir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Şimdi biz birazdan e, iki hırkamızı e, buluşturmaya başlayacağız. Ütülerini yaptıktan sonra. Şimdi ütüsünü yapmadan önce arkadaşlar, öncelikle bizim bu koltuk altında tarafımıza verev olacak şekilde bu şekilde çıt atarsanız koltuk altının esnemesi daha rahat olur. Bir seferde diktiğimizden ötürü çıt atmak daha bir kolaylık verir esnemesi açısından. Şimdi ütümüzü yapıyoruz. Ütümüzde arkadaşlar koltuk altlarından yan dikişlerimizi bakın bu şekilde ve kolumuzun buradaki dikişlerini bakınız, yani otomatik olarak gördünüz, bu şekilde bütün her tarafını ütülüyoruz. Şimdi hırkamızın etek ucunda da yan dikişlerimizi yan dikişimizle getirmeye çok özen gösteriyoruz. Tam yan dikiş yan dikişle buluştu. Biz bu arka ortamızın alt kısmında tam bu kadar yerde çevireceğimiz hırkamızın komple her tarafını diktikten sonra çevirmek için bu kadar bir boşluk bırakacağız arkadaşlar. Tam burayla arka ortasının sağında ve solunda bu kadar çevirecek kadar boşluk bırakıyoruz. Şimdi biz hırkamızı dikmeye başlıyoruz. Şimdi hırkamızın arka ortasında bırakacağımız boşluğun bir tarafından bir makine ayağı kenarda olacak şekilde dikmeye başlıyoruz.
Sonuna kadar dikiyoruz. Şimdi kolumuzun ağız kısımlarını dikmeye başlıyoruz. Bakınız, daha önceki videomdaki yelek, çift yönlü yeleğin omuz başındaki tekniğin aynısını dikiyorum arkadaşlar. Şimdi bakınız, yan dikişlerimiz açık şekilde. Burada da aynı şekilde açık. Buradan başlıyorum dikmeye.
Yine aynı şekilde makinemizin ayağının tam kenar kısmını makinamızın kenarına getirdik. Dikmeye başlıyoruz. Bir saniye, burada bir iğne var. Bakın arkadaşlar, çift yönlü hırkamız.